Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem hayatımızın geri kalan kısmını güzel ve huzurlu yaşamamız için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi alt alta gelecek şekilde yazınız. Ve daha sonra bu kağıdın bir ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alalım ve bu kağıdı yanımızdan ayırmayalım. yirmi yirmi beş günlük bu süreçte bütün her şey tamamıyla yoluna girecektir. Ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz ya da bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağım çalışma böyle vücudunuzda yaralar ya da benzeri lekeler varsa bunları ortadan kaldırmak için yapılacak olan bir çalışmadır. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Ve daha sonra bu kağıdı bir bardak suya koyun. O bardaktaki suyla elinizi yüzünüzü sürekli yıkayın. Boş bulduğunuz her zaman da. yirmi yirmi beş gün içinde bu olumsuzlukların ortadan kalktığını göreceksinizdir. Bu kağıdı bilgisayarda ekran çıktısı olarak alıyorsunuz. Bu şekilde yapıyorsunuz. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.